Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bir araba parçalama oyunu oynayacağız. Arabayı silahlarla, bombalarla bir şeyler çağıracağız. Felaketlerle arabayı yok etmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi sıra üç tane araba var burada. Arkadaşlar aslında siz yokken tam bu arabayı bir parçalamıştık. Oyunları bir bakmıştık. Çok güzel bir oyunmuş. Ama oyunda sadece üç araba var. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım. Bomba. Bunları çağıracağım. Ne oluyor? Adam geldi. Burada drone. Şimdi silahları açacağım. A K kırk yedi var arkadaşlar bu oyunda. A K kırk yedi. Ne? Reklamla diyor. Ne? Bu da reklamla. Reklamsız olmuyor mu? Bir de ok var. Neyse, ben A K kırk yedi daha çok seviyorum. A K kırk yedi'yi de herkes biliyordur. Çoğu kişi biliyordur yani, herkes bilmiyorsa. A K kırk yedi diye. Tavukları da öldürebiliyoruz arkadaşlar. Öldürerek de para kazanıyoruz. Bunları parçalayarak da bir şey söktüğümüzde direkt para kazanıyoruz. Bu ne? Şimdi taş gönderecek arkadaşlar yukarıdan. Bu da görselinden anlamışsınızdır. Hortum. Hortum yaparken ben A K kırk yedi ile ateş edeyim. Şu tamponu sökelim. Ama kapıyı da sökelim. Bunu da sökelim. Teker de söktük. Diğer bunu da sökelim. Tamam. Diğerini de sökelim. Arkadaşlar yukarıda da arabanın canı var. Şurada. Mouse'un olduğu yerde. Arabayı döndür, döndür, döndür. Arabayı nasıl döndüreceğimi biliyorum. Tamam. Her şeyi gönderiyorum şu an. Arabanın can... Araba nasıl böyle yapabiliyor? Arabanın motorunu şey yapalım o zaman daha iyi. Canı hemen daha hızlı azalır. Şurayı parçalayalım. Ne demek?
Hmm. Arkadaşlar aslında benim İngilizcem var mı diye düşünüyorsanız aslında İngilizcem var da çok değil. Birazını biliyorum İngilizcenin. Çoğunu değil. Hmm. Araba direkt yok oldu. Run up diyor. Tamam, bu araba tamam. Diğer arabaya geçelim. A K kırk yediyi. Arkadaşlar en son arabada şu şeyi alacağız. Şu ikisini de alacağız ama reklamla. Reklam olurken biz de başka bir şey yapacağız. Araba şu an uzaya girdi. Hemen bir bomba atalım. Hemen yerine dönsün. Tamam hadi. Tamam. Oldu. A K kırk yediyi alalım. Evet şimdi ateş. Arabanın burası da çıkıyormuş. Arabanın ama hiç, hiç çok da hasarı yok. Hasar vermemiz gerekiyor. Evet. Şurada bir kırıl artık. Çıktı yerinden kırılmıyorsun. Ondan ateş edelim. Yok, seni en son yapacağım. Hmm. Hmm. Sen hala kırılmadın. Sen de kırıl, sen de kırıl, sen de kırıl, sen de kırıl. Arkadaşlar üç arabayı da yapacağız. Sonra videoyu bitireceğiz. Tavuk, tavuk nerede? Tavuk öldürelim. Artık silahla yapmaktan bıktım. Şimdi yanına başkaları da çağıracağız arkadaşlar. Bakın. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Şuraya yok edeceğim. A K kırk yedi alalım daha iyi. Hmm. Parçalı parçalı parçalı. Tavuk var. Şu tekerlekleri yapacağım ben.
Arabanın şeyini yapalım. Buradan gider mi araba tekerlek? Aa bak çıkacak. Çıktı mı? Şeyi çıkartmışlar da bizimkiler neyi? Ha, kapağı. Çok iyi. Birisi nasıl ölüyorsun sen? Ben de öldüreyim. Ben mi öldürüyorum? Kendileri mi ölüyor? Ben hiç anlamıyorum. Yollayabiliyor muyum? Yolla. Şunları da yolla. Aa bak on bin paramız olmuş arkadaşlar. Yeni bir silah alalım şuradan. Yeni silah aldık. Direkt parçalıyor mu bu? Bitiyor, bitiyor diye ses çıkıyor. Sesi de çok değil. Şöyle yapalım.